Denizlerden esen bu ince hava saçlarınla eğlensin. Bilsen melali hasret-ü gurbetle ufki şama bakan, bu gözlerinle, bu hüznünle sen ne dilbersin. Ne sen, ne ben, ne de hüsnünde toplanan bu mesa, ne de alamı fikre bir mersa olan bu mai deniz, melali anlamayan nesle aşina değiliz. Sana yalnız bir ince taze kadın, bana yalnızca eski bir budala diyen bugünkü beşer, bu sefil iştiha, bu kirli nazar, bulamaz sende bende bir mana. Ne bu akşamda bir gami nermin, ne de durgun denizde bir muber, lerze-i istirarü istina. Sen ve ben ve deniz ve bu akşamki lerzesiz, sessiz, topluyor bu ruhunu güya. Uzak ve mayi gölgeli bir beldeden cüda kalarak bu nefyü hicre müebbet bu yerde mahkumuz. O belde durur menatık-ı duşize-i tahayyülde. Mayi bir akşam eder üstünde daima aram. Eteklerinde deniz döker ervaha bir sükûnu menam. Kadınlar orada güzel, ince saf, leylidir. Hepsinin gözlerinde hüznün var. Hepsi hemşiredir veyahut yar. Dilde tenvimi ızdırabı bilir, dudaklarındaki giryende buseler. Yahut o gözlerindeki nil sükutu istifham, onların ruhu şamı muberden mütekasif menekşelerdir ki mütemadi sükûnu samtı arar. Şule-i biziyayı hüzni kamer, mülteci sanki sade ellerine. O kadar natuvan ki ah onlar. Onların hüzni lali müştereki, sonra dalgın mesa, o hasta deniz, hepsi benzer o yerde birbirine.
O belde, hangi bir kıtayı muhayyelde, hangi bir nehri dur ile mahdud, bir yalan yer midir veya mevcut? Fakat bulunmayacak bir melazı hülya mı? Bilmem, yalnız bildiğim sen ve ben ve mayi deniz ve bu akşamki eğiliyor tehziz bende evtar-ı hüznü ilhamı. Uzak ve mayi gölgeli bir beldeden cüda kalarak bu nefyü hicre müebbet bu yerde mahkumuz.